Ay, ay.
Yakalayın.
Ay, ay, ay,
Yakalayın. Yakalayın.
Evet sevgili seyirciler. Kazada ölen yolcuların isimlerini tekrar veriyoruz. Pembe Erdağı, Hüseyin Koçak, Emel Turan ve Şükrü Kahraman.
Ah Pembe. Ah kardeşim. Sen nasıl ölürsün be? Ah canım kardeşim. Daha gençtin sen. Sen ölme. Sen diril, ben senin yerine öleyim. Ah, Kim bu acaba? <laughs> Buyur kardeş, kime bakmıştınız?
Sana baktım canım.
Allah'ım bu ses olamaz. Pembe.
Ta kendisi Azize abla.
Pembe sen.
He? Kız hortlak görmüş gibi ne bakarsın öyle bana be?
Hortlak.
He hortlak.
Pembe.
He hortlak.
Pembe.
Ama bayıldı salak karı be, bayıldı, gel şuraya içeri. Haydi geç geç. Azize abla. Şşt, kalk kız. Kalk kız ha, kalk aman be kalk.
Ah. Ay ne oldu bana?
Bayıldın canım. Bayıldın.
Pembe sen.
Lan nane ruhlu karı. Sakın bir daha bayılayım deme, o kafanı kırarım senin ha. Canım çıktı zaten seni ayıltana kadar. Üf.
Kız Pembe. Sen ölmedin mi? Ne işin var burada?
Öldüm canım. Öldüm de çarşı izne çıktım. Sonra izi de çıktım geri geldim.
Kız çarşı izni var mı o tarafta?
Olmaz olur mu? Aman lafı seni dediğim be.
Tabii canım, olması lazım, doğru.
Kız Azize bana bak. Sen harbi yüzde yüz katık. Ne çarşı izni be, ölmedim ben. Ay.
Ama nasıl olur? Haberlerde adını okudular, resmini gösterdiler.
Üf. Kız anam bir karışıklık olmuş. Benim kimliğim abi öyle otobüste düşmüş, o öyle zavallı karıyı ben sanırlar.
Aa, öyle desene. Ben o zaman bir koşu gidip sultanlara haber vereyim.
Gel kız buraya. Mısın sen be? Sanki benim aklıma gelmez gidip onlara haber vermek, töbe töbe. Bana bak. Seninle bir işimiz var.
İş mi? Ne işi?
Kız sigorta. Sigorta var ya, ölenlerin ailesine otuz milyar lira şey verirler, ödül. Madem derim beni öldü sanırlar. Ben de derim ki öldü numarası yapıp otuz milyarı alayım. Ne dersin kız?
Otuz milyar mı? Yaşadım be Pembe.
Öldüm be. Yaşarsam alamam bu parayı.
Ha.
Ama ölürsem alırım.
Ha, o da doğru ya.
Kız bana bak. Yaşadığımı kimseye demeyeceksin. Şimdi kılık değiştireceğim, benim eve gideceğim. Merak edeyim bakayım ölünce arkamdan ne laf edecekler. Tamam mı canım?
Tamam da ne kılığına girecek kız?
Sen görürsün. O ben şimdi onu yapayım da gör.
Ağlama be canım be. Allah'ın emri işte.
Anam ya. Senin yerine ben ölseydim ya.
Rahmetlinin ruhunu şad edelim biraz. Şşt, neyli kız?
Fıstıklı ceviz de koyduk hala. Ha.
Elvanı da mı yiyecektik be Pembe?
Başınız sağ olsun kardeş.
Allah rahmet eylesin. Öldü Pembecik, bizi bırakıp gitti, nur içinde yatsın.
Sağ olun.
Dostlar sağ olsun da yani sizi çıkaramadık amca.
Ben Pala. Pembe'nin ana tarafından akrabası olurum. Pek görüşemezdik ama pek yakınım olurdu kendisi.
Öyle mi? Allah Allah.
Ben seni ilk defa görüyorum.
Kız Azize abla, babamın karısı nerede? Yok ortada.
Kaçmış kız, ortada yok.
Buyur Pala birader. Gel şöyle yanıma otur gel. Çok mu yakındınız pembeyle?
Yakın ne demek? İnanır mısınız cigerim? Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi, anladın mı? İkimiz bir fidanın güller açan dalıydık adeta.
Kim be?
Elma versene.
Aman istemem elma. Apşiu!
Çok yaşa.
Çok sağ olunuz canım. Ben rahmetlinin odasına bir bakayım. Şu resimlerine bakayım da geleyim, tamam mı canım? Haydi. Gel Azize abla, gel gel. Gel gel.
Ay nereden geldi aklıma rahmetlinin odasını göreceğim diye ha? Delirdin mi sen?
Konuşma Azize abla. Hapşırınca aa düştü.
Aa, o zaman gel gel yapıştıralım.
Duydular.
Hadi yürü yürü.
Ben bir su içeyim.
Eh. Ah, canım be.
Kız nasıl rol yaparım ama, çıkar şu zamkı. Ver canım ver. Bunların hiçbiri beni tanıyamadılar. Bakayım arkamda neler konuşacaklar. Sen şu zamkı gene at cebine. Dur şimdi dur.
Aa lan. Lan bu anam anam ölmemiş lan.
Tut şu aynayı bana. Tut canım. Yukarı kaldır. Ee? E. İşte budur.
Demek bize numara yaparsın ana. Görürsün kız sen. Eğer ben de sultansam bize bu ettiğini buradan getirmesi bana da sultan demesinler.
Ne? Oldu. Haydi gidelim.
İyi misin kız?
Azize abla sen otur, ben geliyorum.
Açıl açıl. Nerede kaldık? Rahmetli çok iyi bir insandı değil mi can?
İyi mi? Cadı karının tekiydi be. Nesiydi Allah aşkına?
Vay Zilli Sultan vay. Lan daha öleli on dakika olmadı. Karı arkamdan dedikodumu yapar. Helal olsun.
Aa, ölmüş insanın arkasından nasıl konuşursun kız öyle Sultan?
Üf, burada olsaydı yüzüne de söylerdim. Hiç kimse sevmezdi onu, yalan mı?
Hiç mi kimse sevmezdir rahmetli pembeyi? E...
Severdik canım.
E...
Yani...
Şahanem, o senin anandı ya.
Tabii ya.
Ya bırak Allah'ını seversen be. Doğru söyle. Hangini severdiniz? Yunus baba sen konuşsana.
Gerçi biraz da haklıdır sultan. Pembe kafamda kırmadık yer bırakmadı yani.
Hı.
Şşt! Sen çok mu severdin pembeyi? Niye ağlarsın bile?
Ben ağlamayayım da kimler ağlasın?
Bakın da utanın kendinizden. Bu adam hakikatli bir adamdır. Onun için çok sever pembeyi değil mi canım?
Ya.
Ne sevgisi be? Pembenin bana yetmiş beş milyon borcu vardı. Öldü gitti. Kim ödeyecek şimdi o parayı bana? Ona ağlarım. <laughs>
Anlıyorum.